Son dönemde birçok belediye başkanının kendi partilerinden istifa ederek AK Parti'ye geçmesinin ardından benzer iddialar gündeme gelmeye devam ediyor. Kulislerde konuşulan bilgilere göre Keçiören Belediye Başkanı Mesut Özarslan'la Eyüpsultan Belediye Başkanı Bülent Özmen'in AK Parti saflarına katılmak istedikleri öne sürülüyor. Ancak parti kaynaklarının bu iki ismin olası geçişine sıcak bakmadığı iddia edildi. Yerel seçimlerin ardından bazı belediye başkanlarının AK Parti'ye geçmesi siyasette dikkat çekerken yeni isimlerin de benzer adımlar atabileceği konuşuluyor. Henüz resmi bir açıklama yapılmazken kulislerdeki bu iddialar başkent siyasetinde yeni bir hareketliliğin sinyali olarak değerlendiriliyor. Bugün sabah saatlerinde Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal'ın da AK Parti'ye geçeceği iddia edilmişti. Sosyal medya hesabından bir açıklama yaparak bu iddiaları reddeden Köksal, kendi parti yönetimine sert sözlerle yüklendi. Köksal açıklamasında, "Başkan seçildiğim günden beri alt etmeye çalışanlara çanak tutanlar, onları ödüllendirenler, yapılanlara sessiz kalanlar, hakkımı savunmayanlar kim? Siyasette rakibiniz saldırır, anlarım da kendi içinizden gelen saldırılar ne olacak? Bir taraftan her türlü zorluk içinde hizmet etmeye çalışıyorum, bir taraftan bunlarla uğraşıyorum. Çalışmaktan, hizmet etmekten değil, içeri dışarı her türlü mücadele yoruyor" ifadelerine yer verdi.